Pelin, Berfin ve Cem'i oyuna getirmiş dedi.
Gideriz diye düşünüyorum. Sonra bu doğruluk mu cesaretlik mi bir başladı. Ben zaten direkt tuvalete gittim. Sonra Berfin'i çağırdım, dedim ki hadi gel. Yağız, e, Berfin de dedi zaten. Hani Yağız, ben Yağız'ın yanına gitmek istiyorum ya dedi. Ben Yağız'ı istiyorum dedi. Ben de dedim ki kalk dedim, bak sabah kaç? E, beş mi ne saat? Dedim ki kalk buradan gidiyoruz. Nasıl gideceğiz hiçbir fikrimiz yok. Neresi olduğunu bilmiyoruz zaten oranın. Stüdyo diye bizi başka bir yere götürdü. Sonra e, bir bakıyoruz işte saat beş. Dedim Berfin'i kenara çektim. Sen Yağızlara mı gitmek istiyorsun dedim. Aynen dedi. İşte tamam dedim, kalk dedim. İşte taksi çağıralım gidiyoruz dedim. Berfin zaten kafası güzel, sürekli ağlıyor. Diyor ki yayın ben işte ailesel olaylarını anlatıyor diyor. Ben Yağız'ı istiyorum. Yağız benim her şeyim bilmem. Dedim Berfin'i kenara çektim. Sen Yağızlara mı gitmek istiyorsun dedim. Aynen dedi. İşte tamam dedim, kalk dedim. İşte taksi çağıralım gidiyoruz dedim. Berfin zaten kafası güzel, sürekli ağlıyor. Diyor ki yayın ben işte ailesel olaylarını anlatıyor diyor. Ben Yağız'ı istiyorum. Yağız benim her şeyim bilmem ne. Bir şeyler diyor. Hala Pelin yok doğruluk mu cesaretlik mi oynayalım? Yok benim kafa dağıtmaya ihtiyacım var. Yok böyle yapalım şöyle yapalım.
Yani işte kimse de suç bulmayın. Tek suç o orospu Pelin'de, anladınız mı?
Tam deme öyle. Ee, diyor ki işte benim kafa dağıtmaya ihtiyacım var, hep böyle yapıyorsunuz. İşte bir ortama girince hep böyle uzaklaşıyorsunuz. Bana da diyor ki Ecem çok sıkıcısın ya. Niye böyle oturuyorsun kenarda?
Biliyor ya sevgili olduğumuzu orospu.
Sonra e, zaten Mero, Yağız, Barış bir grup açıyorlar.
Orospu çocuğu ya.
Diyorlar ki hani bunlar nerede? Başımıza bir şey